Merhaba arkadaşlar, herkese Yalova'dan sevgiler, saygılar. Tekrar e, diğer videonun devamı niteliğinde bir video daha çekmek istedim. Gördüğünüz gibi bunu hiç kökünü dağıtmamışlar. Olduğu gibi oturtturmuşlar. Bakın hatta kalıp şeklinden anlarsınız. Saksının içine, toprağın içine böylece oturtturmuşlar bunu. Kökünü dağıtmadan, temizlemeden ondan gelişmemiş. Tabii kapalı ortamda, havasız yerde olmasının da etkisi var. Şimdi ben bunu böyle dağıtacağım. Köklerini temizleyeceğim ki toprağa yayılsın kökleri. Yoksa böyle sarmal şekline girer. Çiçek gelişmez. Baharda da ölmüş olurdu bu çiçeği eğer müdahale etmesek. Aslında bu mevsimi değil yani bu mevsimde toprak değişimi, saksı değişimi yapılmaz normalde. Baharda yapılır ama bunu bahara kadar bekletirsem ölürdü bu çiçek. Şöyle kötü yapraklarını da kopardım etrafındakileri. Gördüğünüz gibi şöyle iyice dağıttım. Yalnız bunu, bu tarz çiçekleri dikerken toprağına çok dikkat edin. Bu, e, şöyle oturtturduğunuz zaman şu aradaki yerlere toprak girmiyor. Bakın boşluklar var, görüyor musunuz? Buralar boş kalıyor. Sonra oralarda çürümelere neden olup ölmesine sebep oluyor. Yani bitkiyi tam olarak, e, sıkıca toprağına oturtturduğunuzda da emin olun. Yani şu aralarına iyice toprağın girdiğine emin olun çiçeği dikerken. Yoksa yine çiçeğin ölümüne sebep olursunuz. Ben, e, bunu da söylemek istedim. Yani bu aralarına falan güzelce çiçeği, köklerin aralarını güzelce oturtturun toprağını. Tamamdır. Seni de buna dikeceğiz. Böyle. Şimdilik öyle dursun. Bu toprağı da ziyan etmeyeceğim. Ben yine bu toprağı da kullanacağım. Şimdi sıra sende. Şunu alalım buradan.
Bu kaktüs toprağına da solucan gübresi karıştıracağım. Ah bak, çürümüş bile. Neyse, köklendirmeye çalışıyoruz. Ay, taş gibi olmuş. Solucan gübresi koyacağım. Ee, bizim şöminede yaktığımız küllerden odunlaşmış olanları ayıracağım. Şuraya döktüm, biraz biriktirdim. Hatta onu da göstereyim size. Şunları alacağım, toprağa karıştıracağım. Bunlar çünkü çok faydalı toprak için. Biraz da ufaltırım böyle. Bakın, organik. Hiç mangal kömür de değil. Direkt kendi şöminemizde yaktığımız odun parçaları. Bunu bütün çiçeklere katabilirsiniz. Ben monstera'ya da katacağım, yukaya da katacağım bundan. Bu çünkü köklerin bakteriyel, e, şeyleri oluşmasını engelliyor. Yani köklerdeki bakterilerin oluşmasını engelliyor. Hem de toprağın hava-, havalandırmasını sağlıyor. Bunu, e, monstera'ya ve yuka için kullanacağım bu toprağı tekrar. Çünkü elimde şu anda toprak yok. Ha, şunları da göstereyim size. Geçen sene, iki sene önce falan diktiğim çuhalar. Şu anda bakımsızlıktan gördüğünüz gibi ufacık ufacık çiçek açmışlar. Bu da bizim tikli kedimiz. Kapının önünde baktığımız. Zeytin fideleri. Evet, tüylü. Bu da tüylümüz. Ne haber tüylü? Gel. Ne oldu sana, mama yok mu? Hiç elletmez kendini. Sevmiyor hiç elletmeyi. Bu da bir o kadar bayılır aksine elletmek için. Şöyle bakın. Heh. Bu da bakın. Bahaneyle bunu da elleyeyim. Yumuşacık tüyleri var. <laughs> Ha, verdim ya ben size mama. Evet. Burada da bir limon ağacımız. Şöyle bir ağacımız var. Heh, size şeyi gösterecektim ben.
Bahçede darmadağınık, kusura bakmayın, burada herkes çalışıyor. Biz babamla gittikten sonra tabii bahçe çok bakımsız kaldı. Kimse bakmıyor artık. Şöyle bir tuhaf bir toprağımız var. <laughs> Onu size göstermek istedim. Bakın. Şöyle. Mecbur bundan katacağım. Başka toprak yok çünkü şu anda elimizde. E şimdi bakımda yapmasam bunlar çok şey olacak. E, çiçekler mahvolacak bakımsızlıktan. Mecbur, o yüzden bu pek beğenmediğim bir toprak türü var. Onu katacağım ama size de göstermek istiyorum. Belki biliyorsanız bunun ne toprağı aldığını bana söylersiniz. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Bakın. Şöyle. Sanki böyle e, kokopit gibi ama bir şeyler düşmüş içine. Çuvalın ipleri. Ama kokopit de değil, böyle bir sanki şey gibi, e, bitki çürüğü gibi, ne derler, kompost gibi bir şey. Değişik bir toprak. Menekşe toprağı gibi mi desem. Ama su tutan bir cins olduğu belli. Bunun su tutacağını düşünüyorum bu toprağın. O yüzden yuka ve monstera bu toprağı sevecektir. Onların e, diplerine topraktan katmakta mahsur görmedim ama kaktüsleri ve sukulentleri tabii bu toprak konmaz bence. Evet arkadaşlar. Böyle yine size bir kısa video çekeyim istedim.